Ben, ben vedaları sevmem albayım. Hiç gitmesin insanlar. Hele, hele gelmemek üzere giderlerse çok üzülürüm albayım, dayanamam. Gelmemek üzere gidenler çok sevdiklerim olur genelde. Bir de, bir de bir hikaye bırakır ki geride, noksanlığın daniskası. Ölse öldü dersin ama ölmez onlar. Ölmesinler de, ölürse bir kere daha üzülürüm. Çünkü koklayamazlar bir çiçek daha. Yazık olur. Gönlüm geniş ama odalarına yerleşecek insan yok ki albayım. Ben, ben bir şey yapmadım. Şimdi diyeceksin, yapmadın tabi ulan. Gül cemaline mi gelsinler? Sanki cemalim çok gülde. Ne yapmalıydım albayım? Sevgi yetmiyormuş her şeye. Hikmetle konuştuk. Bilgeydi, sevgiydi. Çok anlattı bana. Tek sen misin sanki albayım iki kelam edilecek? Çok ileri gittim albayım. Affet beni. Hikmete benziyorum geçtikçe. Ruhu şad olsun. Sevgiye her anlatışında hikmet. Sevgilerimi düşündüm albayım. Düşün düşün. Bir bok olduğu yok. Bırak gitsin. Sevgiler peyda olacak enkazlardan kurtulmak için mi var? Yoksa enkazın müsebbibi mi onlar? Tavuk mu yumurtadan çıktı? Yumurta mı tavuktan albayım? Konumuza dönecek olursak albayım, konunun ne kadar sıradan olduğunu görürüz. Bir Umut Sarıkaya var albayım. Hepimiz aynı insanız ve o kadar çoğuz ki diyor. Konu sıradan olduğu için bu kadar çok konuşuyoruz. Hepimiz aynı insanız ve aynı şeyi yaşıyoruz. Belki de sıradan olmasına rağmen bu kadar acıtmasına içerliyoruz. Bir de olağanüstü bir olay olsa sıçtın diyor beynimiz. Beynimizin işi gücü yok. Bize laf yetiştiriyor albayım. Hayallerden uyandırıyor. Gerçekler var. Başkalarının uygulamaya çalıştığı tatsız ölçütler. Gerçekler.
Gerçekle her karşı karşıya gelişimde onu ilk defa görmüş gibi yapıyorum albayım. Tanımazlıktan geliyorum. Tanımamazlıktan gelirsem tanırım çünkü. Bugün yakama yapıştı. Geri zekalı dedi. Anla artık. Bir gün bulutlara sen de bakamaz olacaksın. Umurunda olmayacak hiçbir renk. Yürü, yürü git pis mahluk dedim. Aslında daha fazlasını da söyledim albayım. Şimdi dilim varmıyor. Bulutlara hep bakacağım ben. Renklerden de renk beğeneceğim her gün. Yutmak istiyorsun ama lokman olmayacağım. Ağlarım, zırlarım yeri gelirse. Ama ben Hikmet değilim. Gökçeyim ben. Kazanmak da var, kaybetmek de. Olsun. Avazeyi bu alemde Davut gibi sal baki kalan bu kubbede bir hoş sedaymış baki kalan. Kaybetmedik bir şey albayım. Kazanmadık da. Hayatımdan süresiz izin isteyen çok sevgili arkadaşıma. Yaşanmayacak olanların, yaşananlardan hep daha fazla olacak olmasının ağırlığıyla belki, belki bir gün adliyede karşılaşırız. Belki de bir parkta çocuk severken başkalarının çocukları ya da kendi çocuklarımız olabilir. Çocuk demişken evlendiğimi görmeyeceksin bak. Kötü oldu bu. Çok eğlenecektim o gün. Görmeliydin. Kesin kızardın yine. Hukukçuya bak. Hey Allah'ım diye. Öyle, öyle çıkmışım oğlum annemden. Seni bilmiyoruz sanki. Güldürme şimdi. Ha, unutmadan. Saçı sakalı uzatma sakın. Olmuyor öyle. Velhasıl ne yapalım? Kimliklerimizden sıyrılıp arkadaş kalamadık biz. İnsan çok acizmiş yani. Yeterince isteseydik kendi devrimimizi yapamaz mıydık sanki? Sevmiyorum gerçeği. Küçük hanım yine hayaller peşinde. Küçük bir hanım, olmayan küçük hanım. Hoşça kalın albayım. Hoşça kalın.